Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün abiye elbise dikeceğim kendime. Ee, bu şekilde çizik olan yerlere ise balen koyacağım. Daha düzgün dursun diye. Yine arkada aynı şekilde buralara da balen koyulacak. Burası tam arka ortası. Abiye dikeceğim. Strapless bir abiye olacak. Daha önce kumaşımı ee, zayi etmemek adına başka bir kumaştan diktim. Üzerime göre denedim. Her şey güzel. Daha sonra bunu da kalıp olarak kullanacağım. Saten kumaş kullanıyorum. Parçalı parçalı yapıyorum. Amacım ise balen takmak. Hazır abiye nasılsa bunu da aynı şekilde dikmek. Pay vermiyorum. Çünkü zaten diktiğim, kullandığım altındaki kalıp paylı bir kalıptı. Evet, parçalarını kestim. Çok parçalı olmasının sebebi dediğim gibi balen kullanacağım. Daha düzgün durmasını istiyorum. Kalıp gibi oturmasını istiyorum üzerime. Sadece ön parçam. Evet, şimdi arkalarını ben tele yaptım bir de. Şimdi artık dikişlerimi birleştireceğim. Daha sonra dikeceğim artık. Evet, birleştirdikten sonra bu şekilde oldu. Şu an dikeceğim.
Evet, bu şekilde ön parçamı hazırladım. Şunlar da arka parçalarım. Balenlerimi koydum. Şöyle sertliklerinden anlayabiliriz. Şimdi birleştireceğim artık.